Selam olsun arkadaşlar. Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. İnşallah önümüzdeki Kurban Bayramı'nda güzel günlerimiz olur. Güzel yaşantımız, bir güzel hayallerimizin gerçekleştiği bir Kurban Bayramı'na girmiş oluruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, çok umutlarla geldik Ramazan Bayramı'na. Çok hayallerle geldik Ramazan Bayramı'na. Dedik şöyle güzel geçsin, böyle geçsin. Huzurlu bir şekilde geçsin. Malum biliyorsunuz ne benim bir suçum var, ne kabahatim var, ne de sizin, ne de mahkumların, mahkum yakınlarının ne kabahati var ne de suçu var. Neyse arkadaşlar, videoma başlamadan önce kanalı beğenin, videoya da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Bakalım önümüzdeki süreç neyi gösterecek, önümüzdeki süreçte ne olacak, neler bitecek. Hep beraber şunu bir aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Bayramdan önce bu olay çıkacaktı. Yani şu Covid yasa tasarısı biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz zaten bunu bütün dünya basını bile öğrendi artık. Bunun mecliste olduğunu, mecliste komisyondan geçmesinin gerektiğini. Yani sokaktaki çocuk bile artık bunu biliyor. Mecliste onaylanmaya sunulmuş hazır yasa tasarısı var. Ama biliyorsunuz Türkiye'nin gündemi yine değişti. Bu sefer de İstanbul Büyükşehir Belediye Ekrem İmamoğlu'nun davası çıktı ortaya. İşte Türkiye'deki protestolar, dünyadaki protestolar, işte dünyanın Türkiye'ye bakışı. Yani bunlardan dolayı Türkiye'deki gündem her gün değişiyor biliyorsunuz. Ama sakın aklınıza şey gelmesin ki yani bu yasa tasarısı çıkmayacak. Arkadaşlar daha da iyi şeyler çıkacak. Şöyle söyleyeyim ben size. Evet, bu Covid yasası tamamdır arkadaşlar. Bu bitti geçti. Yani salı günü meclis tekrar açılıyor. 8 Nisan'da olması lazımdı değil mi? Hepimiz öyle hatırlıyoruz. 8 Nisan saat 15'te hem bu bayram ikramiyelerinin bu 1000 liralık kalan kısmını işte tekrar onaylayacaklar. Tekrar onaya sunacaklar. Ya gerçi onu da işte iade edecekler, yani emeklilere yatıracaklar bu parayı. Ondan sonra da tek çalışma artık meclise hükümlülerle mahkumlar arasındaki bu Covid yasası davası kalacak. Bunu çıkarmak zorundalar artık arkadaşlar. Bunu artık bütün milletvekillerine, bütün meclis çalışanlarına soruyorlar. Yani bu mahkum yakınları da soruyor. Yani buna söz verenler de artık sıkıldı arkadaşlar bu olaydan. Hani onlar da diyor ki artık ya bu arkadaş bu yasayı biz verelim, bizden çıksın. Artık bundan kurtulalım. Bakın şöyle bir şey de ben size söyleyeyim. Bu yasa tasarısı, Covid yasa tasarısı geçtikten sonra arkadaşlar gündem daha da çok değişecek. Şöyle gündem daha çok değişecek. Ülke bir genel affa yakın bir şeye de gidebilir. Şöyle genel affa yakın söyleyeyim ben size. Genel aftan ziyade yani büyük bir ceza indirimi de gelebilir. Hani bunun süreci ne zaman olur ben size şöyle söyleyeyim.
Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceki seçimlerde EYT verilmeyecek dediler. EYT'yi çıkardılar. Bazı kesimlere düzenlemeler yaptılar. Hani bu mahkumlarla alakalı değil. İşte borçtu, harçtı, şöyle ufak tefek şeylerle alakalı. Sırf yani oy potansiyeli yüksek gözüksün diye hükümet de zaten buna yani oyumuzu kaybetmemek adına EYT çıkardılar. Bedelli askerlik tekrar çıktı. Yani olmayacak, yapmayacağız dediler. Ama işte seçim zamanı biliyorsunuz hepsi meclisten geçti. Herkes emekli oldu. Ya tabii ki bu bir insanların hakkıdır. Bu tartışılmaz. Ama ben sadece şeyi söylüyorum. Hani vermeyeceğiz, etmeyeceğiz dediler. Seçime süre, seçim yakını, seçim zamanı süresi geldiği zaman EYT'yi çıkardılar. Bedelli askerlik çıktı ve oy potansiyeli biraz daha artmış oldu iktidarın. Şimdiki sırada ne var arkadaşlar? Şimdi sırada ne kaldı? EYT'lileri geçtik. Kanun hükmünde kararname ile görevden alınan insanlar kaldı. Bir de mahkumlar kaldı arkadaşlar. Mahkumlarda şu an içeride ne kadar mahkum var biliyorsunuz hepiniz. 400 bine yakın oldu. Şu an hala da tutuklamalarla belki de 400 bine geçti. 20 kişilik koğuşlarda 50 kişi kalınıyor. 50 kişilik koğuşlarda 90 kişi kalıyor. Yani bırakın yerlerde yatmayı, üst üste yatacak yer bile kalmadı yani cezaevlerinde. Ya siz görüyorsunuz ya 400-500 ya bu Türkiye'deki protestolardan dolayı sadece 400-500 tane yakın insan gözaltına alınıp tutuklandı. Bunlar da cezaevine kondu. Bitti yani. Cezaevleri eski mahkum, yeni mahkum. Bunlarla iç içe kol kola yatın diyorlar. Ya isterseniz yerde yatın, isterseniz 3 kişi diyor bir yatakta yatın. Bizi ilgilendirmez. İçeri girmeyin, suç işlemeyin. Tamam suç işlemeyin, içeri girmeyin eyvallah da. Yani bu da insan hakları diye bir şey var. İnsan haklarında böyle bir şey yok. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de diyor. Sen mahkumu içeri koyarsan bunu rehabilite edeceksin. O insan yaptığı şeylerden pişman olacak, temiz bir şekilde dışarı çıkacak. O insanı içeride iyi bakmak zorundasın. Ya bir devlet olarak da, hükümet olarak da, insan olarak da kimse zorbalığı hak etmiyor. Suçu ne olursa olsun. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Neyse bizim konumuz gerçi ceza indirimi, işte afla alakalı, Covid yasasıyla alakalı. Evet arkadaşlar, gündemimiz şu. Covid yasası çıkacak arkadaşlar. İnşallah haftaya belki yani bu işleri çok iyi bilen bir insan var biliyorsunuz arkadaşlar. Deva Partili Nuri Şahin avukattır kendisi, hukukçudur daha doğrusu. Bu olayın, bu Covid yasasının 15 Nisan'a kadar biteceğini söylüyor. Yani meclisten çıkıp onaylanacağını, Cumhurbaşkanlığından geçeceğini söylüyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu çıkacak arkadaşlar. Öyle de böyle de bugün de yarın da bu ay işte Nisan'da sonuçta bu bayrama kadar bunu çıkaracaklar.
Avukat Nuri Şahin'in dediği Nisan 15'ine kadar yasa çıkacak. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Sakın unutmayın. Kendinizi böyle bir salmayın. Evet gecikiyor. Bir şeyler oluyor ama yapacak bir şey yok. Elimizde de bir şey yok ama çıkacak. Nisan'ın 15'inde bu bitti. Bu Nisan'ın 15'ine kadar çıkaracaklar bu diyor yani Nuri Şahin bunu. Sonuçta bu işlerin içinde olan insan. Yalan söyleyecek hali de yok. Bizim de yalan söyleyecek halimiz yok. Biz de zaten arkadaşlar elimizden geleni yapıyoruz ama maalesef işte Türkiye'nin gündemi yine değişti. Tam dedik bayram üzeri çıkaracaklar. Hayda, her şey birbirine girdi. Ortalık karıştı. O durumda da yani mecliste zaten çalışma da olmadı doğru düzgün. Kalkıp da o durumda da mahkumları düşünecek halleri yok. Zaten düşünmüyorlar bizi. Herkes kendi derdinde, kendi davasında biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz yani ne diyeyim ben size. O yüzden bunu seçim dediğim gibi seçim zamanına yakın arkadaşlar Türkiye'de bir erken seçim olacak. Ha bu sene mi olur? Bir dahaki sene mi olur? Seçime biliyorsunuz seçimden 3 ay önce, 4 ay önce de 5 ay önce de geri çekilse bu erken seçim denir buna. Erken seçime yakın mahkumların oyunu almak isteyecekler. Şöyle ki ceza indirimi gelecek ama yine suç ayrımı yapacaklar bunu. Terördü, işte uyuşturucuydu, kasten adam öldürmeydi. Bunları yine ayıracaklar. Cinsel suçları yine ayıracaklar. Ama iyi bir ceza indirimi gelecek. Ya bu genel affa yakın deniliyor. Ama şöyle dosya başı üzerinden değil. Yani toplamda 10 sene artık 5 sene mi olur? 5 sene artı 3 sene mi olur? 10 sene mi ceza indirimi olur? Yüksek bir ceza indirimle beraber bütün cezaevlerini boşaltacaklar. Bunun amacı da arkadaşlar seçim öncesi biraz oy potansiyeli kazanmak. Yani arkadaşlar 400 bin kişiden 200 bin kişi, hadi 300 bin kişi, 100 bin kişi içeride kalsan işte dediğim gibi cinsel işte terör, kasten adam öldürme. Onlar ya 300 bin, hadi desin 250 bin kişi çıksın. Arkadaşlar bu 250 bin kişinin aileleri var, çoluk çocuğu var. Anaları babaları oy kullanacak. 250 bin kişinin dışında arkadaşlar adliyeler dosya dolmuş taşmış yani. Savcılıklar, adliyeler, Yargıtay dosyadan geçilmiyor. Milyonlarca insan var arkadaşlar. Milyonlarca. En az yani bu mahkumlarla alakalı bu adaletle adli mahkumlarla alakalı bir yasa tasarısı çıksa arkadaşlar en az 10-15 milyon oy demektir. 10-15 milyon oyu da kimse kalkıp da kusura bakmasın çöpe atmaz. Hele bu seçim zamanında. Bu gündem yani Türkiye'nin gündeminde. Siz olsanız riske atar mısınız? Yani siz bile seçime girseniz seçimi kazanmak istersiniz. Yani bir insan seçimi kazanmak istiyorsa arkadaşlar bu mahkumun oyu kaldı yani. Mahkumdan başka kimsenin oyu yok arkadaşlar. Bu saatten sonra memura da bir şey yapsan, zam da versen memur zaten hakkını alıyor bir şekilde, hakkını alıyor da almıyor da bir şekilde zam oluyor, bir şey oluyor. Yani memurdan bu saatten sonra kimseye bir oy moy gelmez doğru düzgün.
EYT'lileri verdiniz. EYT'liler bu saatten sonra da doğru düzgün oyunu kullanmaz. Kullanacağı yerde bilirler. Ama dersen ki mahkumları tamam biz mahkumları affedeceğiz. Bu sefer mahkumların oyunu istiyoruz. Yani tek çıkar yolu mahkumlar kaldı arkadaşlar. Hepiniz de bunu biliyorsunuz. Mahkumdan başka da şu an Türkiye'de bir alternatif kalmadı Türkiye'nin. Mahkumlara arkadaşlar bir 26 yıldır bir doğru düzgün bir çok büyük bir ceza indirimleri olmadı. 20-25 yıl civarında bir şey olmadı Türkiye'de. O yüzden ilk ve son, yani bunun, yani hükümetin ilk ve son defa yapacağı şey çok iyi bir cezaevi boşaltma programı düzeni getirecekler. O da ceza indirimiyle olacak. Ya bu genel af değil, genel afa yakın bir şey deniliyor aslında. Ama bunu işte dediğim gibi arkadaşlar seçim öncesi mi yaparlar? Seçime yakın mı yaparlar? Bu aralar mı yaparlar? Onu tarihini vermiyorlar. Ama benim tahminimde seçime yakın yaparlar. Seçimde artık bir sene sonra mı olur, bu sene mi olur? Yani erken seçime gidecekler bir şekilde ama işte bu dediğim gibi bu sene ama bir dahaki seneye. Yani bir şekilde arkadaşlar bu cezaevlerini boşaltacaklar. Cezaevlerinde şu an yatacak yer yok. Mahkumlar aldı başını gidiyor. Her gün yeni tutuklamalar. Yani biliyorsunuz cezaevinin bunların hepsi gider. Yemeğiydi işte hastanenin, işte mahkumun hastane transferleri, adliyeye gitmeler, savcılığa gitmeler. Bu cezaevi ring araçları, yani su yakmıyor bunlar, mazot yakıyor. Gardiyan maaşları var. Gardiyan yetersizliğinden dolayı kadroya sözleşmeli gardiyanlar da takviye ediliyor. Bunların hepsi arkadaşlar yani hepimizin vergileriyle ödeniyor bunlar. Bunlar da az bir para değil. Türkiye'nin şu an ekonomisiyle alakalı bakmış olursak gerçekten fuzuli giderler bunlar. O kadar mahkumun yemeği, işte mahkumun işte ilaç giderleri, mahkumun işte yiyeceğiydi, giyeceğiydi. Mahkumu biliyorsunuz durumu olmayan mahkumlara elbise, işte ayakkabı yardımları da yapılıyor. Bunların hepsi bir masraf, hepsi bir gider. Hepsi bir Türkiye'ye bir külfet. Bunu da göz önünde bulunduruyorlar. <clears throat> Yani adli makamların hepsi dediğim gibi dosyalarla dolmuş. Dosya koyacak yer yok yani. Dosyayı takip edecek hakimler, savcılar da artık belki de yoğun çalışıyorlar bu dosyaları azaltmak için ama yine azalmıyor ki. Bugün 100 tane dosya bitirmiş olsalar yarın 100 tane daha geliyor. Dediğim gibi yani hepiniz görüyorsunuz, her gün yeni tutuklamalar, her gün yeni olaylar oluyor Türkiye'de. Her gün yeni tutuklamalar, yeni vakalar. Bunun önüne geçilmez. Yani sonuçta bir Türkiye bir huzurun, bir artık bir demokrasinin, bir inancın, bir doğru yolun gelmesi lazım. Bunun için de tek yol demokrasidir, adalettir, işte Ne derler bunu arkadaşlar? Nasıl söyleyeyim ben size? Yani insanlar artık doğru bir yargılama süreci istiyor artık. İnsanlarımız diyor ki yani mahkumlarımız doğru yargılansın, hakikatli yargılansın, cezasını öyle alsın, cezasını öyle çeksin. Yani 50 kişilik koğuşlarda 100 kişi kalınmaz yani kim olsa yani bunu kabul etmez arkadaşlar. Tamam, suç işlemiştir, ayrı mesele. Suç işledi diye biz cezaevine girmesin demiyoruz. Ha şöyle de bir şey de var yani suç işleyip de cinayet işleyip de cezaevine girmeyen insanlar da var. Onu siz de biliyorsunuz. Varsa amcanız, dayınız, akrabanız girmiyorsunuz arkadaşlar. Bunu hepimiz gördük, izledik, yaşadık. Ama işte garibansanız, böyle bir olay karıştırdıysanız giderseniz yatarsınız. Siz af isterseniz yani cezanızı yatarsınız 3-5 sene derseniz ki ya ben pişman oldum, af istiyorum derseniz de hepimizin arkasından da konuşurlar. İşte ceza işledin, git yat cezanı. Ama işte dediğim gibi ağalı paşası olanlar, arkası olanlara kimse bir şey demiyor. Onlara da onlar yaptıysa diyorlar vardır bir sebebi. Onlar haklıdır. Onlar işte dindardır, Müslümandır, namaz kılıyordur. Onlar inançlı insandır. Onlara bir şey olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar ya garibansan, fakirsen vur sırtına al ekmeğini derler. Bizimki de o hesap. Neyse çok da bizim siyasete girip de politika yapacak halimiz yok burada. Bizim tek amacımız mahkum ailelerinin yüzü gülsün. Şu Kurban Bayramı geliyor artık. Yani Kurban Bayramı'na kadar da vermezseniz artık zaten bu saatten sonra da hiçbir şey vermezsiniz siz. Ben de zaten Kurban Bayramı'na kadar bu yasa çıktı çıktı çıkmadı. Zaten bu saatten sonra da ne hak ararım ne hukuk ararım. Hiçbir şey aramam artık. O kadar bağırıyoruz, çağırıyoruz, sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yok arkadaşlar, kimsenin duyduğu yok. Kimsenin mahkumla ilgilendiği yok. Kimsenin cezaevinde koşullarıyla ilgilendiği yok. Belli başlı bir milletvekilleri var. İşte 3 tane mi 4 tane milletvekiliyle olmaz bu işler. Bütün parti meclisinde işte bütün partiler bir araya gelecek. Anayasa komisyonu bir araya gelecek. Mahkumun düzenini, yani bilmiyorum 600 tane milletvekili bilmiyorum arkadaşlar. Cezaevinin koşullarının iyi olmadığını, cezaevlerinde sağlık koşullarının iyi olmadığını biliyorlar. Mahkumlara af gelmesini de gerektiğini de biliyorlar. Ama bekletiyorlar. Ne bileyim bir hala bekletiyorlar. Neyse Ramazan bayramı geçti artık arkadaşlar. Bunu dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ramazan bayramını da çıkaramadılar. Salı günü meclis tekrar çalışmaya başlıyor. 8 Nisan benim bir aynen 8 Nisan'da başlıyor herhalde Salı günü. Saat 15'te yine başlıyor. Büyük bir ihtimal ya Salı günü başlarlar bu Adalet Komisyonu ya da dediğim gibi işte 15'ine kadar biliyorsunuz arkadaşlar meclis yaz tatiline de girecek. Herhalde 3 aya kadar 2, 2,5, 3 ay meclis de kapalı olacak yaz tatilinde. Yaz tatilinden sonra bittikten sonra arkadaşlar ayda bu sefer de yeni yıla kadar devam mı edecek? Ben tahmin etmiyorum arkadaşlar.
Çünkü İmamoğlu davasıyla alakalı şu an evet protestolar devam ediyor ama meclis çalışmasına devam edecek. Milletvekilleri meclise gelecek. Çalışmalar devam edecek. Bu cezaevleriyle alakalı şu an CHP'nin buna çok iyi destek vermesi lazım. Çünkü o kadar cezaevinde tutuklamalar oldu. Ha onları yasa vurur vurmaz ayrı mesele. Onlarla alakalı da meclis, Anayasa Komisyonu, işte Adalet Komisyonu konuşacak bunları. O yüzden diyorum meclis işte 15 ayın 8'inden 8 Nisan'dan sonra çalışmaya başladıktan sonra mahkumlarla alakalı, adli mahkumlarla alakalı daha doğrusu düzenlemenin getirileceği yer meclis zaten. Onaya sunulacağı yer meclis. Ondan sonra da Cumhurbaşkanlığının onayı. Dediğim gibi işte arkadaşlar en büyük böyle en güvenilir ağızlardan gelen şey 15 Nisan'ı gösteriyor. Yani 15 Nisan'a kadar bu işin biteceğini, bu yasanın meclisten geçeceğini, sonra Türkiye'nin bir genel afa doğru ileri yani sürüleceği söz konusu. Yani benim bu lafımı unutmayın. Gerçekten Türkiye'de bir genel affa yakın bir şey çıkacak. Ama bugün mü çıkar ama yarın mı çıkar bilmiyorum. Bunu verecekler. İlk ve son defa hükümet böyle bir şey yapacak. Arkadaşlar biliyorsunuz bayramdan önce 10 tane siyasi terörle alakalı 10 tane mahkum hastalık sebebiyle affedildi arkadaşlar. Yani geri kalan bütün cezalarını Cumhurbaşkanlığının kararnamesiyle Cumhurbaşkanı hepsini affetti. Bunun içinde arkadaşlar PKK da var, Hizbullah terör örgütü de var. 10 tane mahkum bir nevi genel af ilan edilerek onlara tahliye edildi arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu yapıldı. Hatta internetten bakarsanız kararnameyi görürsünüz. 10 tane mahkum affedildi. Genel af kapsamında bütün cezaları silindi. Yani bundan sonra da cezaları kalmadı. Tahliye edildiler. Yani yakın bir süre sonra artık adli sicil kayıtları da silinir. Ve biliyorsunuz yani hükmü tamamladıktan sonra gidip başvurduktan sonra adli sicil kaydınızı sildirebiliyorsunuz. Adli sicil kaydı, bir de arşiv kaydı var. Arşiv kaydı da belli bir süre sonra zaten otomatikman siliniyor ya da başvuruyorsunuz İnfaz Savcılığına ya da Adalet Bakanlığı'na, arşiv kaydınızı da sildirebiliyorsunuz. Ama adli sicille alakalı gidip hemen hükmü bittikten sonra başvurup sildirebiliyorsunuz. Dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı bu 10 tane 10 kişiyi de affettiğine göre bakın hani kimse ayaklandı mı arkadaşlar Türkiye'de? Yok. Kimse protestoya çıktı mı? Teröristler affedildi genel af. Yok. Yani yarın bir gün genel af verilse kim ne diyecek? Hiç kimse bir şey diyemeyecek. Cumhurbaşkanı onaylamış kardeşim bunu. Cumhurbaşkanı istemiş.
Bir genel af vermiş, herkes tahliye olmuş. Ama işte dediğim gibi böyle bir af verilecek evet ama şey dediğim suçları kapsam dışına tutacaklar. Dediğim gibi cinsel suçlar, terör suçları, uyuşturucu satıcıları, kasten adam öldürme suçu işleyenlerle vermeyecekler arkadaşlar. Bundan o geri kalanla genel affa yakın bir af verilecek. Herkes tahliye olacak. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu seçime yakın yapılacak. Bunu Covid yasasıyla karıştırmayın sakın. Covid yasası ayrı bir şeydi. O çıktı zaten. O çıktı derken yani hazır. Sadece onaya sunuluyor. Geçecek. Şu artık dediğim gibi yasalı günü başlarlar ya da 15'ine kadar bitirirler bu işi. Takipçisiyiz. Göreceğiz, bakacağız ama size şöyle söyleyeyim. Yani bugün çıkacak, yarın çıkacak diyenlere de çok inanmayın. Ayın 8'inde açılıyor arkadaşlar meclis. Ayın 8'inde bir açılsın, zaten oradan haberler gelir. Yani size durduk yere yok af çıkacak, yok genel af çıkıyor. Şu gün bugün şeylerine çok da aldanmayın. Kendinizi de üzmeyin. Benim işte dediğim gibi arkadaşlar salı günü bir bakalım. Meclis bir açılsın. Ayın 8'i açılıyor. 15 saat 15'te çalışmaya başlıyor meclis. İşte inşallah bu avukat Nuri Şahin'in dediği doğru çıkar. Milletvekilinin dediğine göre işte 15 Nisan'a kadar bu iş bitiyor. 15 Nisan'a kadar bunu çıkaracaklar. Biz de dediğimiz gibi inşallah 15'inden önce olur. Belki de dediğim işte biz ayın 8'inde meclis açılıyor ya. Ondan sonra işte bir hafta süreç var işte 15 Nisan'a kadar. Belki o bir hafta süreç içerisinde çıkarırlar bu olayı. Yani ayın 8'i salı, belki de cuma'ya kadar çıkar haftaya. Ya inşallah arkadaşlar ya açtık elimizi dua ediyoruz. İnşallah bir hafta içinde bu yasayı çıkarırlar. Bari Kurban Bayramı'nda yani artık yüzümüz gülsün. Başka bekleyecek de şeyim, umudumuz yok artık. Benim umudum dediğim gibi arkadaşlar, benim umudum da meclisin açıldıktan sonra ayın 15'ine kadar bu Adalet Komisyonu, şu an Adalet Komisyonu'nda çok görüşecek bir şey de kalmadı. Bir emekli maaşı var 1000 TL işte. Ek zam yapıldı biliyorsunuz emekli maaşlarına. Bir o meclisten geçecek. Onu hemen zaten meclis açılır açılmaz bunu onayladılar zaten, geçecek hemen meclisten. Bu hesaplarına yatacak herhalde emeklilerin. Bizim işte derdimiz biliyorsunuz mahkumlarla alakalı bizim çalışmamız. Mahkumlarla alakalı emeklilerin ben ne kadar aldığını ne ettiğini bilmiyorum. Çünkü o konuda hiç hesap kitabım da yok yani. 3000 lirayı aldılar diye biliyorum bayramdan önce. Herhalde 1000 liraları kaldı. Galiba onu işte meclisten geçirecekler. Çok da takip edemedim, etmedim de daha doğrusu. Ben işte tek derdim biliyorsunuz işte mahkumlarla alakalı bir şeyler yapmak, mahkumlara yardımcı olmak, mahkum ailelerine yardımcı olmak.
Çok takip edemedim, bilmiyorum. İnşallah dediğim gibi arkadaşlar salı günü bir bekleyelim. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Hafta sonunda işte geldi artık. Salı gününü bekleyeceğiz. Meclis çalışmıyor. Salı günü meclis açılıyor. Hayırlısıyla İnşallah dediğim gibi arkadaşlar, inşallah milletvekilimizin de dediği gibi ayın 15'ine kadar bu işi bitirirler. Meclisten geçer. Cumhurbaşkanlığının onayıyla da hayırlısıyla arkadaşlar tahliyeler başlar. Takipte olacağız. Hep beraber göreceğiz, bakacağız. Ayın 8'inden sonra görüşürüz. Bir takip edeceğiz. Ayın 8'inde siz de bakın Meclis TV açarsınız, izlersiniz. 8 Nisan Salı günü saat 15'te Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar çalışmaya başlıyor. Dediğim gibi ayın inşallah 15'ine kadar çıkacak bu yasa. Gündemde tutulacaklar. Takipçisiyiz. Haberimiz oldukça ben de size paylaşırım. Siz de haber aldıkça bana yorumlarda yazın. Videoyu da beğenip kanalıma da abone olursanız, beni desteklerseniz bana da böyle yardımcı olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Bütün mahkumlarımıza selamlar olsun. Allah'a emanet.